Merhaba sevgili dostlar, merhaba sevgili İncegör izleyicileri. Şimdi arkadaşlar hepimizin buzdolapları biliyorsunuz artık dijital, çoğu buzdolabımız dijital. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Arçelik, Beko, Altus, Bosch, Siemens, Profilo buzdolaplarında dijital ekranlarımız mevcut. Fakat dostlar şöyle bir şey var. Ee, bu buzdolaplarında genelde şurada bir ünlem işareti var. Kırmızı ünlem işareti çıkıyor. Ve derecelerimiz ne olursa olsun ne oluyor? Bu ünlem işareti orada kalıyor. Ünlem işaretinin çıkması demek dostlar buzdolabının iç kısmının yani sıcak olması demek. Yani normal sizin ayarladığınız dereceden daha sıcak olduğu anlamına geliyor. Şimdi yarın da Kurban Bayramı dostlar. Kurban Bayramı'nda e, bütün cihazlarımız ne olacak? Bu kırmızı ünlem işaretini yakacak. Öncelikle ben size şurada etiketi göstermek istiyorum. Etikette dostlar şöyle yazıyor. Dondurma kapasitesi altı kilogram bölü yirmi dört saat. Yani bu ne demek dostlarım? Bu buzdolabı altı kilogramlık bir malzemeyi dondurabilmesi için toplamda bir gün boyunca hiç durmadan çalışması anlamına geliyor. Dolayısıyla biz buna yükleme yaptığımız zaman ne olacak? Buzdolabımız otomatik olarak kırmızı ünlem işaretini çıkaracak ve motor aşırı derecede ısınacak. Onun için yapmamız gereken şu dostlarım. Öncelikle ayarımızı ne yapıyoruz? Buzluk ayarımızı eksi on sekiz derece benim en düşük ayarım. Eksi on sekiz dereceye getiriyorum. Sizde on altı da olabilir. on altıya getireceksiniz. Daha sonra üst taraftaki ayarınızı altı dereceye getireceksiniz dostlar. Böylelikle bakın burada bir ekonomi lambası E işareti çıktı. Bu ekonomi modunda çalışıyor anlamına geliyor. Bu derecelerde cihazınız daha sağlıklı çalışacak. Şimdi bu videonun altına açıklamaya bir link bırakacağım. Bu linke de bakarak ne yapacaksınız? Buzdolabınızın arkasını temizleyeceksiniz. Buzdolabınızın arkasında biriken toz, tüy, pislik ne yapacak? Buzdolabının hararetli çalışmasını sağlayacak ve kompresör yakmasına neden olacak. Dolayısıyla ne yapacağız? Bu ayarları yaptıktan sonra cihazımızı kapatacağız ve cihazımızın kapısını kapatacağız ve ne yapıyoruz dostlar? Arka tarafına geçip güzelce arkadaki plastiği sökeceğiz. Varsa plastik, yoksa zaten direkt motor e, kondanser bölümü gözüküyordur, fan bölümü gözüküyordur. Fanlı da olsa da olmasa da arkadaşlar güzelce temizliğini yapacağız ve cihazın ısısını atmasını sağlayacağız. Aynı zamanda bakın bu buzdolabı arkadaşlar şöyle dolabın içerisinde bakın. Dolabın içerisinde olduğu için bu buzdolabı aşırı derecede ısınacaktır. Arka tarafta hava alacak yer yok. Üst tarafta şöyle bir boşluk var ama yine de e, çok fazla ısınma yapacaktır. Biz bunu ne yapacağız? Bir on on beş santim ön tarafa doğru çekeceğiz. Şimdi kurban etlerine gelince arkadaşlar çoğu yerde zaten kurban kesilecek. Ee, kurban kesildikten sonra ne yapacağız? Biz buzdolabına yükleme yapacağız. Bizim buzluğumuz alt kısımda şöyle. Şimdi ne yapıyoruz dostlar? Bugünden, bugünden şöyle kaplara dostlar buz yapıyoruz. Bu kaplara buz yapıp ertesi gün kurban etlerinizi buna doldururken, şimdi buz sıfır derece, çünkü burası ne olacak? Kurban etiyle birlikte otuz beş dereceye kadar çıkacak. Dolayısıyla bu şekilde buzlar yapacağız.
Ve bu buzları dostlar kurban etlerinin aralarına koyacağız ki hem buz e, oradan desteklesin hem de e, buzdolabı aşırı hararet yapmadan sağlıklı bir şekilde soğutsun diye bu işlemi uygulayacağız dostlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Hoşça kalın.